Herkese merhaba. Arabamı değiştirdim. Aracım ikinciel iki bin yirmi bir model Seat Leon. Arabada biraz sigara içilmiş ve, e, ben sigara kullanmıyorum. Kokusu rahatsız ediyor. Sonax'ın sigara ağır koku giderici spreyini satın aldım. E, tavsiye üzerine aldım ve araştırdığımda da herkes olumlu yorum yapmış. E, şimdi bunu uygulayacağım. Öncelikle şişeyi çalkalıyoruz. Kilidini açıyoruz. Ve homojen bir şekilde her tarafa sıkıyoruz. Emniyet kemerleri çok sigara kokusu çekiyor. Onu da şöyle yapıp bunu da temizlemek istiyorum. Taban halısına yapıyorum. Tüm koltukları aynı şekilde. Arabanın tüm kumaş yüzeyine bunu uyguluyoruz ve kapılarını kapatıyoruz. Biraz bekliyoruz. Daha sonrasında açıp havalandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu üründen memnun kalacağımı umuyorum. E, yorumlara da daha sonra bir hafta sonra, on gün sonra tekrar yazarım durumu. Abone olursanız çok memnun olurum.